Oldu. İlk yarı korkak, sırık bir oyunumuz vardı. Ama ikinci yarı bambaşka bir oyun oldu. Oyuncu değişiklikleriyle beraber çok cesaretli, kendine güvenen, inanan, çok pozisyona giren, goller atan, golleri kaçıran, penaltıyı kaçıran bir takım vardı. Bu benim gerçek takımım. Ee, ikinci yarı oyun için kutluyorum, tebrik ediyorum. Yani penaltılarda üçü de penaltıydı. Yüzde yüz penaltıydı. Yani herkes bir emek harcıyor. Herkesin <laughs> bir alın teri var. Tek taraflı düşünmemek lazım. Bir şeyi konuşurken karşı tarafa da saygı göstermeniz lazım. Saygı göstermeniz lazım çünkü karşı taraf da emek harcıyor. Biz nasıl saygı gösteriyorsak aynı şeyi bekliyorum. Dolayısıyla hakemin verdiği kararlar yerinde doğruydu. Farklı yere çekilebilir. Bu isterseniz şehir takımı olun, isterseniz ilçe takımı, semt takımı fark etmez. Dolayısıyla bu oyun iki taraflı oynanan bir oyun. Herkesin emeği, alın teri var. Bugün kaybettik, bugün e, istediğimizi yaptık ama olmadı. Şimdi son üç maça giriyoruz. iki puan öndeyiz.